You suck my <laughs> yeah.
Yeah, whatever, man.
You suck my dick in it up.
<laughs>
Nice
10 kills, shut up. 10 kills, shut up.
You suck Putin. <laughs>
Yeah, whatever, man.
Hepsi adam var.
Meow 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 meow.
<laughs>
Ya. Adama gülmekten vuramadım.
Zıbırtak Osman'ın güzel gol.
<laughs> Bir daha söylesene.
<laughs>
Bir daha istersen go go.
Değil mi, değil mi? Şey yapacaksın. Lan dur.
Bir daha söyle ne olur.
Piç kayıt alacaksın değil mi? Göt.
Gerizekalı zaten sabahtan beri kayıt. Kanka gok yapsan <laughs> lütfen bak ne olur ne olur.
Gok yapınca gelecek mi şey? <laughs>
Hayır oğlum az önce <laughs> bir şey söyle.
Yok.
Oğlum lütfen söyle lan. Ne olur gok de lan bana. Az önceki yaptığını bir daha. Vallahi çok komik amına. <laughs>
Hop! Zıbırtak Osman 1.
Kanka biri burada, biri burada. İmdat.
Woohoo!
Oho.
Sus sus sus, ele alacağım, sus ele alacağım, sus. Nasıl kurabildin onu?
Amına.
O bakan gözlerini sikeyim.
12 mermili silah mı? Al artık. Oh. Oh. Oh.
Oo.
Oh.
<laughs>
Oh. <laughs> Oh.
Oo. Balıkesir aldırma, boşa gitsin aldırma. Kaçan bayık, bayık namına.
Bıyık. Kaçan balık büyük olur, kaçamayan ızgara.
Kaçamayan ızgara.
Biz niye birbirimize vurmuyoruz?
Testoyu. Harbiden vursana bunu, o AP'yi götüne
Karşıdaki adamın profili bu arada ikimizin birleşimi olabilir ha.
<laughs> Bak oğlum zaten kayıt alıyorum. 50 FPS ile oynuyorum şu an, 30'a düşüyorum.
Kütüphane, library. Oho!
Oğlum ışınlanıyorum anlasana. Sen Inferno'nu siktiğim.
<laughs>
35 FPS ile oynuyorum. Ne yapmamı bekliyorsun? Ağır çek.
Oğlum düşerken rövaşata çektin lan.
Oğlum ben düşerken ağır çekime düşüyorum o <laughs> derece.
Bak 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 bana bak bana bak internetine.
Aa bak yine GeForce skin gelmiş karşıya. İkisi de.
Oğlum bunun olayı ne acaba? Bunu araştırmak lazım.
Tarikat mı bunlar ama? Kanka skin istediğine göre dildo satıyorlar. Ne olacak ama skin işte.
<laughs> Dildo satıyorlar. Orospu evladı Peak burada çalışır mı acaba?
<laughs>
Bak.
Ne?
Baksana orospu evladı Peak burada çalışır mı acaba? Bak.
Dene. <laughs> Yok oğlum. Arka SSC o.
Bomba nerede?
Aa HS7 kanka, HS7 canı yok. SSC'yi vur.
Ben neredeyim?
Sağ ses kas.
Bomba nerede?
Ses kas abi.
Sesini soluğunu.
Allah. <laughs>
Şarjörü şey yapıyorum. <laughs> Şarjörü çözüyorum.
Atla bakayım aşağı, öleceksin mi? Ölüyormuş amına.
O ölmedim lan.
Ölmek üzereydim bu arada.
<laughs>
Bak bak orospu evladım pik. <laughs>
Orospu evladı.
Abi herifler bu ananı smoke'u yanlış yaptım. Kanka burası.
<clears throat> Smoke'a bak, nargile dumanı gibi.
Ah.
<laughs> Aa, Türk'ü.
Aa! Kanka kanka.
Geri zekalı orospu çocuğu.
Atamadım da ayağıma.
<laughs>
Oha, ne yaptı? <laughs>
Aa!
Uy, no scope aldım. No scope aldım. Açık çarşı.
Yukarıda var kanka, yukarıda kutunun orada sesini aldım.
Canı yok. Çok vurdum. Var ya. Evet. Taşlarını sıksan ölür. <laughs>
O full candayken de ölür abi. Abi burası zaten ikisi de.
Aldın oğlum.
Oo!
<laughs>
<laughs>
Gördün mü o vuruşu?
Kafanda ilerleyeceğim. <laughs>
Çık kafama gel. Başımın üstünde yerin var.
Amına devam et.
Yavaş yavaş. Aman. Bir el daha.
Abi fotoğrafı çok iyi ya.
Bir el atalım. Bir el atalım. Son bir el.
Hayır 11 saat 11 oldu, yeter, ben gidiyorum.
Son bir. Götünü yalayım 1 lira. Beni seviyorsun.
Götüm kendime girdi, yeter.